Bir hayalim vardı benim. Tek yapabildiğim şey bir şeyler çizmek, bir şeyler üretmekti ve bunu küçük yaşta fark etmiştim. Ve hep onun için çabaladım. Yani hiç hayatımda ders çalışmadım, okulu hiç sevmedim. Yani hep yaptığım ve tek yaptığım şey çizimdi hayatım boyunca. Lisede kursa başladım, resim kursuna. dokuz Eylül'e başvurdum. Resme girdim. Aslında bir sene resim okudum. Benim ev arkadaşım vardı. O da sahne sanatlarında okuyordu. İşte bir bitirme projesi vardı. Dedi bana yardım eder misin? Yani ben de biraz renkten vesaire anlıyorum. İşte bir sene okumuşum resim bölümünde. Maketine yardım ettim. Daha çok hoşuma gitti. O an, hatta o dakika buna karar verdim. Dedim ben maket yapmalıyım, dekor yapmalıyım. Tekrar yetenek sınavlarına girdim ÖSS sınavından sonra. Orada sahne sanatlarını tek tercih olarak yazdım ve bu bölüme girdim. beş senede sahne sanatlarında okudum. Ondan sonra sahne sanatları bölümünü de bıraktım. Bir yerde son bulması gerekiyordu. Sonra İstanbul'a yerleştim. Bu işin süreci şöyle ilerliyor. Elbette ilk başta görsel hafıza diye bir şey var. Yani bir yerlere bir şeyler depoluyorsun bir şekilde. İşte gezerken gördüğüm bir binadan, gördüğüm bir tenteden. Yani nereye gidersem gideyim ilk başta oranın dokusuna, şekline, objelerine, yaşanmışlığına buna çok dikkat ediyorum. Çünkü bu beni besleyen bir şey. Yani gözlemlemediğim sürece hiçbir şey yapamam. İlk başta kafamda bir şey kurguluyorum. Yani ne olması gerektiğini, orada bir dükkan var ama ne dükkanı? Veya bir pencere var ama içinde ne var? Ona göre malzemelerle destekleyerek öyle ilerliyorum. Malzeme olarak da strafor, çıta, boya, bunun gibi şeyler kullanıyorum. Zaten çok küçük parçalarla çalıştığın için atık malzemeyle de bir şeyler yapabiliyorsun. Çünkü ebat küçüldükçe sen işte bir şekilde keserek, boyayarak, malzeme ekleyerek, malzemeleri birleştirerek bir şey çıkartıyorsun ortaya. Aslında çok keyifli çünkü işte çocukluğunda oyuncaklarla oynamaya başlarsın ve çok seversin. Bu benim çocukluğumdan bırakamadığım bir şey. Yani şu an otuz yaşındayım ama hala kendimi çocuk olarak görüyorum ve o küçük şeylerle uğraşmak bazen çok sabır gerektiriyor, bazen çok zaman alıyor. Ama bir şeyin küçüğünü yapınca çok keyif alıyorsun. Yani çok keyifli bir şey. Ve işin tamamı bittiği zaman eline aldığında bir oyuncak yaratıyorsun aslında. Kendi hayal dünyandaki bir oyuncağı yaratıyorsun. Yani satın almıyorsun, para vermiyorsun ama istediğin zihninde oluşan bir şey yaratıyorsun. Yani böyle bir şey. Ve muhtemelen ellerim tutmayana kadar da bu oyuncaklarla oynayacağımı düşünüyorum. Bazı maketlerimi beş sene önce yapıyorum. Yarım kalıyor ve beş sene sonra tekrar başına oturuyorum. Bir de şöyle bir şey, eğer bir şey üretiyorsan o hiçbir zaman bitmiyor aslında. Yani onun bir zamanı yok. Bir şeyi alıp bitirdikten sonra bak bunu buraya koydum ve bu bitti asla diyemiyorsun. O şekilde ilerliyor ama dediğim gibi hiçbir şey asla bitmiyor. Yani bu maketlerin hiçbiri bitmiş bir maket değil aslında benim için.
Benim bu işi yapmamın bir bedeli olduğunu düşünüyorum. Bedeli var derken şunu kastediyorum. Ben bu işi yapabilmek için, yani oturup malzeme alabilmem için, üretebilmem için ve yaşayabilmem için bir yerde çalışmam gerekti. Ve bu sektörde maalesef sinema sektörü oldu. Yani maalesef derken çok zorlu şartlar altında olduğu için biraz yorucu bir sektör. Oradan bir şekilde para kazanıp bu işi yapmaya çalışıyorum. Yani tabii ki de şöyle bir sonucu var. Mutluluk duyuyorum. Belki günde on altı on yedi saat, haftanın altı günü veya yedi günü zaman harcayıp işte iki üç saat atölyeme gelip maket yapıp evime gidip bir saat uyuyup işime gidebiliyorum. Ya bu öyle bir şey. Yani büyük bir aşkla yapılan bir şey benim için. Huzur verici bir şey. Kendimi şanslı görüyorum. Nedeni de şu, bunu keşfedebilmem. Yani evet, böyle bir şeyim var ve bunu cidden küçüklüğümde keşfettim. Hayalimde öğretmen olmak yoktu, memur olmak yoktu, işte beyaz yakalı olmak yoktu. Böyle şeyler yoktu. Yani benim tek hayalim vardı, bu işte uğraşmak. Yazı yazmayı bilmezken, bir şey yapmayı bilmezken dolapların arkasına, duvarlara vesaire karalama yaptığımı hatırlıyorum. Yani bu elli yaşıma gelse de aynı şey olacak, altmış yaşıma gelse de aynı şey olacak ve hiçbir zaman pişmanlık duymayacağım. E sadece dediğim gibi bunun için günümüz şartlarında hep başka bir şeyle uğraşarak bunu elde etmeye çalışacağım. Yani şu an bile dört beş aydır o kadar her şey yükseldi ki malzeme alamıyorum. Ben makete bakıyorum, maket bana bakıyor. Çünkü malzeme almam gerekiyor. Yani böyle bir şey. Bu yaptığım şeyi hep bir tık daha üste taşımaya çalışacağım. Yani otuz yaşında, otuz beş yaşında. Zaman hep geçiyor bir de. Yani hep şey düşünüyoruz. otuz yaşına geldiğimde ben sergimi açacağım. İşte bunu yapacağım, ödül alacağım, başarılı olacağım. Yani hep böyle bir hayalin içindesindir aslında. Ve bir yerde bunlar seni yıkar. İşte otuz yaşına gelirsin, sergi açamazsın, bir şey yapamazsın. Ama hiç yılmamak gerekiyor. Yani hep çalışarak bir tık üste gelmen gerektiğini düşünüyorum.